Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün sizinle birlikte dünyanın en saçma oyununu oynayacağız. Biliyorsunuz ki bu kanal saçma oyunlarıyla ünlü. Like'larınızı attıysanız ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olduysanız hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Oyunun adı Code Brown. Dikkat, kod kahverengi, tuvalete gitmesin ama her yer zaten alınmış ha. Uygun bir yer bulma ve etrafta kalan bu insanların dikkatini dağıtmalısınız. Artık insanlar sizi görmediği sürece midenizin istediği şeyi yapabilirsiniz. Kazanmak için space tuşuna basın, daha hızlı tıklarsanız daha fazla ok çıkarırsınız. <laughs> Ancak dikkatli olun, aşırıya kaçarsanız insan geriye kalan pantolonu çekmek için zamanınız olmayacak. Tamam. Haydi bakalım, heyecanlı. Partide mi, kilisede mi, hastanede mi olalım? Partide olalım ya. Disco. Evet. Ne yapmam gerekiyor? Çıkış. Ben bir dur. Ay! Sanırım şey alarmı var. Girelim. Gir.
Keep cleaning sewage.
Temizleme devam et.
Look how it was to be done.
Bakın nasıl yapalım.
You're doing great.
Ne diyor be bu?
Keep learning shit. Keep walking.
Abla çıkar mısın? Abla. Ay ay neler yaşanıyor burada. Abla çıksana. Manyak mısın abla? Çık buradan. Kapıyı açın. Açılmıyor kapı. Şöyle ilerleyelim, ne dersiniz?
Did you heard that in this?
Bomb has been planted.
Ne?
Enemy spotted. Bomb has been defused.
Ay buralarda neler oluyor böyle be? Ay! Sürekli osuruyorum.
Hey,
Hey, Putinka nerede?
what?
Bu şeye dokunma. Bunları daha sonra değiştireceğim.
I don't have to do it again.
Aha sana osuruk abi. Birazdan altıma edeceğim. Ay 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 ay. Sanırım altıma edeceğim. Aa!
Can you imagine they really shot a movie about superheroes, which one guy can throw into bed?
Hayır, gerçekten süper hakkında film çektiler ve adamların böyle... Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Such a shit. At least that's better than that from Częstochowa who fought with everything This can't become...
En azından... Aa, her yere osuruyorum. Oyunu algılayamadım.
Man, it's so cool! I suppose that Russian cinematograph didn't struggle for this film for very long time.
Abi altıma edeceğim. Yürüyün gidin lütfen. Ay. Dışkılandınız. <laughs> İnanamıyorum. Bu nasıl bir oyun ya böyle? Çok saçma. Ne kadar beygir gücü var?
How much horse force does it have?
Are you stupid?
Sen aptal mısın? Bir at organik olduğunu adamı.
Car is mechanical when a horse is organic. Such an idiot.
Well, how many liters?
You are so stupid, man.
Ay bu ne ya?
Where did you see that car can be measured as volume?
İğrenç. Ay osurduk yine.
What about cost?
I'm from West Coast.
Dur bakalım dur. Yeşile basacağım. Hadi.
Şunu alalım. Bu ne bu? Ay nefes alıp veriyorum. Bir şeyler olacak arkadaşlar. Yeşile basmam gerekiyor. Çık çık çık. Ay yine basamadık. Basamadık vallahi yine basamadık. Ay bu da ne yapıyorsa burada 2 dakika kaç saattir ya. Abla çık yalvarırım ya. Bir kaka yapacağız ya. Hadi git be. Aa, yine yapamadım. Abi niye böyle oluyor?
Did I heard that in this fuck? Internet is gone.
Ne diyorsunuz ya çocuklar?
Oh shit.
Ha, şurayı yapabilirim. Aha! Oha! <laughs> Bir dakika ne yaşanıyor şu an?
Hey, where is the Putinka? Hey.
İlerleyelim bakalım.
Can you imagine they really shot the movie about superheroes, which one guy can turn into bear?
Şurayı yapalım dur. Ay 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 yine osurduk ay.
Such a shit. Man, it's so cool!
Abi yürü git.
At least that's better than that movie about the dwarfs from Chertanovo who fought with six faces.
Ay birazdan yapacağım. Aa ne yaptı o?
This can't be compared to the fact that I...
Ay Allah vallahi birazdan edeceğiz şimdi ya. <laughs> Bu nasıl bir oyun? Yeşili ama hemen yapamıyorum. Çok hızlı geçiyor. Neyse bu sefer merak etme kardeşim, altını etmeyeceksin.
How much horsepower does it have?
Dur bekle.
Are you stupid? Car is mechanical when a horse is organic.
Bekle.
Such an idiot.
Yaptın mı?
Hell, how many liters?
You are so...
Yukarı çık. Ay şurada. Ay yine osurduk. Yine osurduk. Bak burada yapacağım bu sefer. Hadi yap yap yap. Abi yapmıyorsun ki ya.
Did I heard that
Bomb has been planted. Enemy spot.
Şuraya bir yapalım.
Bomb has been defused.
Yap yap yap. Ya abi yapamıyorum. Ya ama gerçekten yapmayayım diye yapıyorsunuz değil mi? Gerçekten ben buraya tuvaletimi yapayım diye yapıyorsunuz şu an. Aç bu kapıyı. Allah. Açın. Kapıyı açar mısınız lütfen? Aldım edeceğim. Parti kötü bir yer oldu.
Can you imagine they really shot the movie about superheroes, which one guy can turn into bear? Such a shit.
Ay.
At least that's better than that movie about the dwarfs from Chertanovo who fought with
Aa, bak mesela şu ablaya verebilirim bunu. Yukarı çık, yukarı yukarı. Yukarı çık. Çık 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 çık. Şu ablaya verelim onu. Allah. Abla. <laughs> Veremeden yine altı edeceğim. Vallahi altı edeceğim. Çıkın bir yalvarırım ya. Abi tuvalet açın lütfen.
İmdat. Allah. Ay yaptık yine. Ben mekan değişikliği istiyorum. Çok kötüymüş parti. Kilise olsun. Heh. Evet. Bütün paramı zaten sonra şimdi olan seçilmiş birim onları durdurdu.
I have used up all my money to the great store, and now I can't buy any. I'm so it used to be better. Every street was filled by fans of Chinese freaking bloggers and lover of Dutch cheese.
Nereye girdim ben? Aa, gir oraya.
I totally agree with you. We didn't have any free time.
Yine altımı edeceğim ya. Şuraya gir. Heh. Çık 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 çık. Aynen öyle. Çık abi çık. Çık oğlum çık. Vallahi bak burada yapabiliriz. Ay niye indin? Çık. Ay yine yapamadık. Yine kaka yapamadık. Ha? Tamam. Çık in aşağı. İn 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 in. Ay yine altımızı edeceğiz. Yine altımızı edeceğiz. Zaman doldu. Vallahi doldu.
Send you money to help my pre-election campaign and support Navalny as candidate.
İlerleyemiyorum da ya. Şunu ben parasını alayım.
We will crush dictatorial order together.
Hadi be.
Subscribe to our channel. Here we tell the truth.
Aa, şu çimenliğe gitsem.
Fortunately, we are not NPC from PC game.
Aha.
If we were NPC,
Yaptım herhalde ya. Oha. What? Nereye geldim ben? Oha. Ay burada yapacağız kaka. Aa, bu ne be? Ha, bundan saklanmam gerekiyor. Kakamı yapmadan nasıl saklanabilirim? Allah. Oldu mu? Düğmeye bas. Oha! Başımıza taşlar yağıyor. Kaka! Yapıyor gibiyim ha. Başarılı gibiyiz şu an. Ay yaptı ya. Ay çok kötü. Tamam şimdi kiliseye değil o zaman hastaneye bakalım. Belki bu sefer başarabilirim arkadaşlar. Evet.
you have fucked us with our retirement And aren't you?
Emekten sonra bize...
But wait, we were explaining you that we have got no money.
Şöyle bakalım.
We are tired of waiting. When will our bill?
I've saved your ass, but you are going to pay for it. Call it quits if you cook some soup for me.
Yaptım. Oha! Işıkları niye söndürdüm? Şimdi yapsam da kimse göremez. Bence çok iyi oldu. Puh. Şunları alalım. Mesela.
Misha, it's all huina. Let's try again.
Tamam, yukarı çıkalım. Hadi asansöre bin. Mor anahtarlarım nerede? Tam olarak şurada yapayım mı ya? <laughs> Lütfen ya. Arkadaşlar. Yavruşlar. Bir şeyler yapmam gerekiyor. Yine altımı edeceğim ya.
Why do cisgender men still exist?
Oha. Tam şuraya yaparım bak.
I agree with you. I'm so fucking
They have watched these
Tam buraya yapabilirim işte.
tired of
girl
Evet,
that damn class.
movies and now they are
evet.
And I still don't
walking on clean
Ne
understand one thing.
floor.
diyorsun abla? Abla özür dilerim abla.
I can't do anything, but
Ay yakalandık. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük oyunumuzun sonuna geldik. Bence iyi ki de geldik çünkü ben hiçbir şey algılayamadım ve bayağı saçmaydı. Umarım bu saçma oyunumu beğenmişsindir. Benimle birlikte eğlenmişsindir. Videoyu kapatırken kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.